Herkese merhaba. Ben Doçent Doktor Başak Boğday Saygılı, Moda Tasarımı Öğretim Üyesiyim. Bu bölümde sizlere moda tasarım bölümlerinin eğitim süreçleri hakkında bilgi vermek istiyorum. Nasıl mı? Şöyle. Örneğin moda tasarımı ya da herhangi bir mesleği, eğitim süreçlerini bir çınar gibi düşünelim. Örneğin ilk önce liseyle başlıyoruz. Liselerde kız meslek lisesi, meslek lisesi ya da çok program liselerde liselerin moda tasarım bölümleri, kadın giyimi tasarımı, erkek giyimi tasarımı, erkek terziliği, kadın terziliği gibi bölümler var. Moda sektörüne öğrenci yetiştiriyorlar. Burada ağacımız, buradaki çınar ağacımız aslında taze bir fidan. İncecik bir dal. Onu uygun yere, uygun mekana, uygun toprağa, uygun yere, uygun ışık aldığı noktaya yerleştirirsek çok daha güzel, gerçekten faydalı olur. Onun için de herkes için de faydalı olur. Bu nedenle ilk önce nereden başlayacağınıza karar vermeliyiz. Öncelikle lise alanında, lisede oradan yetişen bir öğrenci daha sonra üniversitede ve daha sonrasında çok daha başarılı olabilmekte. Ve daha sonra üniversiteye geldik. Üniversitede ise üniversiteye sıfırdan da gelebilir ya da meslek lisesinden de gelebilir öğrenci. Sıfırdan gelmesi durumunda, yani başka bir lisede okuyup daha sonrasında moda tasarım bölümü istediği için ÖSYM'nin sınavıyla ya da yetenek sınavıyla gelebilir. Üniversitede moda tasarım bölümüne gelmesi durumunda artık çınarımız bir fidan olmaktan ziyade daha kalın bir ağaca dönüşme yolundadır. Üniversite boyunca almış olduğu eğitim onun sıfır noktasından moda sektöründe moda tasarımcısı olarak çalışırken ihtiyacı olan bütün bilgileri aldıktan sonra mezun olduğunda artık tam bir ağaca dönüşmüştür. Böylelikle herkese daha faydalı olabilir ve alanı için, yani moda sektörü için gerekli bütün bilgilere sahiptir. Peki yüksek lisans. Sadece yüksek lisans yapmak için de moda tasarım bölümlerine gelebilirsiniz ya da moda tasarım bölümünde devam edip, yani lisede, üniversitede ve daha sonrasında yüksek lisansınızı moda tasarım bölümünde yapabilirsiniz ya da sadece üniversitede okuyup daha sonrasında yüksek lisansınızı yapabilirsiniz. Bu durumda yüksek lisansı yapmak nasıldır? O alanda uzmanlaşmaktır. Hangi alanı tercih ederseniz. Yani öncelikle ders dönemi var, daha sonrasında devamı var. Eğer başka bölümden geliyorsanız, yani farklı bir bölümden geliyorsanız mutlaka tamamlama dersleri almanız gerekir. Bir yıl ya da 6 ay gibi bir tamamlama süreci olacaktır. Daha sonra yüksek lisansta alacağınız bilgilerle perçinleşecek ve yüksek lisans tezi yapacaksınız. Yüksek lisans tezini sizin kendi uzmanlaşmak istediğiniz alan. Örneğin moda tasarımcısının moda sektöründe Örneğin fotoğrafçılık olabilir. Ya da ben kendi alanımdan bahsedeyim. Ben moda yönetimi üzerine çalışmıştım. Moda yönetimi ve bilgisayar sistemleri üzerine çalıştım ve bir bilgisayar programı oluşturmuştum. O yüzden de biraz hep böyle bilgisayar programı oluşturmak üzere düşünür beynim. Çünkü orada özellikle 3-4 yılımı tamamen onunla harcadım. Ve çok da güzel olduğunu inanıyorum. Hala güzel olduğuna inanıyorum. 3-4 yılımı onunla harmanladım. O yüzden moda yönetimi ve moda sektöründe kullanılan bilgisayarlar, programlar üzerine çok daha fazla çalışmalar yaptım. Daha sonra yüksek lisansı bitirdiğinde artık kişi uzmanlaşmış oluyor. Çınar'a dönelim. Çınar'ımız artık daha gelişti. Daha büyük alanlara yayıldı. Böylelikle daha fazla kişiye daha faydalı olabiliyor. Peki doktoraya devam etmeyi düşünsek? Doktoraya genellikle yüksek lisansınızı yaptığınız alanda devam edebilirsiniz ya da diğer alanlardan gelmeniz durumunda çok ciddi bir temel almanız gerekir. Neden? Çünkü doktora dediğimiz alan artık o alanın en derini, artık akademisyenidir neredeyse. Yani akademisyen olarak devam edebilirsiniz. Ki çoğunlukla doktora yapanlar akademisyen olarak devam ederler. Çok nadir farklı alanlara geçişler olur. Doktora ders dönemi. Öncelikle doktora içinde tabii ki sağlamanız gereken ön yeterlilikler var. Hem bilgi beceri, hem alandaki bilgi becerinizin çok fazla olması gerekiyor. Hem de ALES puanınızın olması gerekiyor. Bazı alanlar için söylenmiyor ama moda tasarımı alanı için ALES üzerinden puan almanız gerekiyor ve dil puanına ihtiyacınız var. Sonrasında ise sınava giriyorsunuz. Mülakat sonucunda mülakata giriyorsunuz. Mülakatta doktorada ya da yüksek lisansta da aynı şekilde ama doktorada özellikle alanınızda çok derin bilgiye sahip olduğunuzu kanıtlamanız gerekiyor. Alanda çok derin bilgiye sahip olduğunuzu kanıtlamanız durumunda ancak siz doktoraya devam edebiliyorsunuz. Doktorada nasıl devam ediyor? Yüksek lisanstan çünkü birazcık daha farklı bir süreç ve ben biraz oradan bahsetmek istiyorum sizlere. Doktora ders dönemi, ben hep asistanlarıma da söylüyorum. Doktora ders dönemi gerçekten hayatın en zor dönemlerinden birisidir. Her bir ders için ayrı çalışmalar yapmak gerekir, ayrı projeler yapmak gerekir. Bu TÜBİTAK projesi olabilir. Her ders zaten bir makaleye dönüşür. Her dersten almış olduğunuz bilgi ve yapmış olduğunuz çalışmalar sonucunu bir makaleye çevirmeniz gerekir. Bir yazına çevirmeniz gerekir. Doktora dersleri genellikle 3 ders ya da 4 ders olarak alınır maksimumda. Yani her dönem 4 ders, en maksimumda 4 ders alınır. Çünkü gerçekten az önce söylediğim gibi çok ciddi anlamda yoğun çalışmalar gerektirir. Çok ciddi anlamda üretiyor olmak gerekir. Yeterlilik dönemi var. Yeterlilik dönemi Doktoraya girerkenki süreçten de daha zor bir dönemdir. Her alanda, konunuzda çok daha geniş, hem derslerinizden, doktora derslerinizden sorumlusunuzdur orada. Tabii ki doktora derslerinizde almış olduğunuz puanlar var ama yeterlilik için bu yeterli değildir. Daha üst bilgiye, daha üst seviyeye ihtiyaç vardır. Ve alanın geneliyle ilgili bilgiye ihtiyaç vardır. Hem sektörle ilgili bilginiz olması gerekir, hem güncel hayattan bilginiz olması gerekir, hem eğitimle ilgili kısmından bilginiz olması gerekir. Çünkü artık akademisyenlik yolunda ilerlediğiniz için sizler de bir eğitimci olma potansiyeliyle hareket etmeniz gerekir. Ki üstüne altta aslında bir eğitim fakültesi altyapısı da varsa o zaman eğitimci kimliğinizden de sorumlusunuzdur. Üstelik üretim yöntemleri, yönetim, moda sektörü, moda sektörünün editörlüğü, her türlü alandan bilginiz olması gerekir. Orada çok ciddi, zor geçen yeterlilik her alanda olduğu gibi. Yani doktora yeterliliklerin hepsi her zaman zordur. Moda tasarımında da bu şekildedir. Yani bunlara ihtiyaç vardır. Daha sonra tez dönemine geldiğinizde artık o deniz sizin denizinizdir. Ve o deniz sizden daha iyi hiç kimse bilemez. Mutlaka danışman hocalarınız var, tezinizde size destek olan hocalar var. Sadece danışmanınız dışında da başka hocalarla birlikte çalışmanız gerekiyor. Tez izleme komitesi toplanır 6 ayda bir. Ve orada tezinizi vermeniz, tezinizdeki ilerlemeyi yapmanız gerekir ama doktora tezi çok özel bir alandır ve Türkiye'de değil sadece dünyada bile o alanda çalışılmamış olması gerekir. Ve o alanı sizin kadar da o alanda çalışılmamış olmasının yanı sıra size kimse daha iyi destek, sizin kadar o alanı hiç kimse bilemez. Hocalarınız tabii ki o alana yakın kişilerdir. Yakın kişiler olması gerekir. Mutlaka size destek olacaklardır. Ancak o deniz artık sizin denizinizdir ve orada devam edersiniz. Doktora yeterli geçebiliyorsunuz. Artık orası sizin alanınızdır. O deniz sizin denizinizdir. Tez sizin tezinizdir. Orada evet danışmanlarınız size destek olacaklardır. Tez izleme komiteniz size destek olacaktır ama o konuya en çok hakim olan sizsinizdir. Daha sonra tez veri toplama dönemi yine çok önemli, çok özel zamanlardan birisidir. Benim hayatımın en özel zamanlarından bir dönemdi. Hamilelik dönemime gelmişti aynı zamanda ve hamilelik dönemime gelmişti ve haftanın her günü en az 14 saat çalışıyordum ve o dönem enerjimin gerçekten en yüksek olduğu dönemdi belki de. Ve çok da güzel geçti. Çok zorlayıcı ancak güzel bir dönemdi. Sonrasında ise tezimizi bitirdik. Doktoradan mezun olan kişi artık çok daha büyük, çok daha geniş bir çınardır. Artık sadece kişilere değil, kitlelere de faydası vardır. Doktoradan sonra ya akademisyen olarak devam edersiniz ya da daha farklı alanlarda üst düzey yönetici olabilirsiniz.
Benim iki seçeneğim vardı. Birisi akademisyenlik. Kendi bulunduğum üniversitede kalamıyordum. O an için şartlar öyle gelişmişti. Çok ilginçti o dönemi hatırlayınca. Ama doktorayı bitirdikten sonra ya 5000 kişilik bir fabrikanın üretim müdürü olacaktım ya da akademisyenliğe devam edecektim. Ben akademisyenliğe devam etme yönünde tercihimi yaptım. Sonrasında ise akademisyenler doçent ya da profesör olmak üzere hayatlarına devam ederler. Peki doçent ya da profesör olma süreçleri yine Çınar'ın 10 yıllarca, 100 yıllarca fayda sağlaması, insanlığa fayda sağlaması beklenir. Yapmış olduğu çalışmalarla, yapmış olduğu kitaplarla, yapmış olduğu projelerle kişilere ve kitlelere fayda sağlaması beklenir. Peki siz bu çınarın gelişme sürecinde hangi noktada olmak istersiniz? En başta mı, yoksa tamamında mı, yoksa belli bir kısmında mı? Hangi kısmında olmak istersiniz?